Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Belediye binası 10 hesabımızdayız. Bugün belediye binası 10'da en güçlü ordu stratejilerini sizlerle beraber deneyeceğiz. 5 inşaatçımız boşta şu an, ganimette kasacağız. Savaşta yapacağız. Araştırmamız da boş arkadaşlar. Belediye binası 10'un inceliklerini, detaylarını hep beraber bugün konuşacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelin geçelim düzenimize veya saldırımıza. Önce araştırma laboratuvarına şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Araştırmada okçu, barbar, goblin, dev, duvar kırıcı, büyücü kalmış büyülerden de atlama, dondurma, klon, şifa, zehir vesaire vesaire. Yani araştırmada biraz işimiz var arkadaşlar. Kara iksirimiz ne kadar? Kral kraliçeyi basacağız. O yüzden kara iksiri bekleteceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda kral kraliçeyi yükseltmeye göndereceğiz arkadaşlar. Klan Savaş Ligi'nde bize çok fayda sağlayacaktır. Dedim ve öncelikle şöyle geldiğim zaman cadıyı ve yarasayı maxlamıştım zannedersem. Aynen. Cadı, yarasa max, belediye binası 10'da. Büyücüyü 6 güne gönderiyorum abi. Buradan hiç beklemeden. Evet. Şimdi ordu ne şekilde? Ejder yarasa değil, ejder balon saldırısı. Hem de etkinliğimizi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Eğitim iksiri değil de inşaatçı iksiri veriyor. Gayet güzel bir ödül sunmuş Supercell. Diyelim şöyle bir hemen hızlandırmamızı basalım arkadaşlar. Oradan da birliklerimiz tamam mı? Tamam. Klan kalemiz dedim. Bir köy bulup gelelim. Evet arkadaşlar, ganimeti güzel, belediye binası 9 seviyesinde bir köy bulduk. Şu an bakarsak yani evet, belediye binası 9'u maxlamış arkadaş. Eline emeğine sağlık, güzel bir düzeni de var. Şuradan hemen kral kraliçemi saldım. Şuradan bir bebek ejder, şuradan bir bebek ejderi gönderdim. Hafif yollu bir bekleme aşamasına geçtim arkadaşlar. Şuradan da bir bebek ejder gönderiyorum ve ejderlerimi şuradan şöyle gönderiyorum. Buradan da bunu gönderdim. Buradan bunları gönderdim. Şu ortada bir öfke kralın özeline bas. Şuradan bir bebek ejder, şuradan bir bebek ejder gönderip şuradaki hava savunmasını ve buradaki hava savunmasını donduruyorum arkadaşlar. Evet. İlaveten merkezde bir öfke kaya balonunun oraya gelirken bir tane dondurmayı hava savunmasını ve X'ini donduracak şekilde fırlattım. Atmadım, fırlattım. Aynı şekilde şurada dondurmaya gerek var mı? Yok. Şurayı temizlemek adına bir adet bebek ejder şuradan gönderiyorum. Şuraya bir dondurma sallıyorum abi. Şurada da bir öfke patlatıyorum. Bir dondurmamız değil de iki dondurmamız ve Kraliçenin özelliği ayakta olmak üzere bu savaşı böyle üçlemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir dondurmamı da şöyle şuraya fırlattım. Gitti. Evet, şimdi ganimet kasma aşamasında güzel bir oran elde ettik. 400 bin 400 bin çaktık arkadaşlar. Belediye binası 10 muydu? Aynen. <clears throat> Belediye binası 10'daysanız kuşatma makinalarını gayet iyi bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kuşatma makineleri sizin için çok önemlidir. Yani belediye binası 10'da kuşatma makinesi köyün %50'sini alabilecek kapasitede yer, alan alabilir. Öyle söyleyeyim. Belediye binası 10'da kuşatma makinesi çok fazla derecede ağır bir birim. Kaya balonu olsun, tomruk fırlatıcı olsun, bu iki birimi çok güzel bir şekilde kullanabilirseniz köyü çok rahat alt üst edebilirsiniz. Mesela misal vereyim. Merkezi bir düzen rakip karşınıza çıktıysa, merkezi bir düzen rakip karşınıza çıktıysa, şu düzende mesela benim düzenimi göz önünde bulundurarak <clears throat> bir cehennem burada, bir cehennem burada, belediye binası burada. Şimdi siz buradan bir cehennem ve bir X yayını ayrıyetten bir ya da iki Tesla'yı alma imkanınız mümkün. Şuradan tam şu noktadan gönderdiğiniz takdirde tomruk fırlatıcıyı, şunu kraliçenin alanını, cehennem kulesini, X yayını, hava patlatıcıyı, gizli Tesla'yı alabilir. İlaveten şu gizli Tesla'yı da alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir söylemde bulunmak istedim. Birliklerimiz hazır olsun. Biz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, belediye binası 10 çıktı ama 3 denecek bir köy değil. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Şuradan bir bebek ejderi gönderdim. Şuradan bebek ejderi gönder. Şuradan bir bebek ejderi gönderdim. Şuradan da bir bebek ejderi gönderip şu noktadan ejderlerimi yayıp balonlarımı arkasından gönderiyorum. Şuradan bir balon, ay barbar kral kraliçe. Şuradan bir kaya balonu gönderdim. Şuraya bir dondurma patlatıyorum. Şuraya bir öfke patlattım. Şuraya da bir öfke patlattım abi. Şuraya bir dondurma daha patlattım. Şuraya bir dondurma daha patlattım. Evet, görünüş güzel. Az daha ileri geldikleri zaman şurada bir dondurma daha kullanmak zorundayım. Şuraya bir öfke atacağım lakin şurayı bir dondurmam gerekiyor. Evet, hadi hadi bebeğim hadi. Şurayı bir dondurdum. Üçleyemeyeceğimiz kesindi de. Zaten öyle ganimet için de aldık arkadaşlar. Şuraya bir öfke patlattım. En azından belediyeyi indirelim. Ama indirebilecek miyiz?
Evet, ganimetin belli bir yüzdesini aldık. Güzel ganimet aldık. Arıyorum bulamıyorum, köy yok. Yani ganimet olan köy yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Güzel. Ganimetin bayağı bir kısmını aldık ya. Sadece bir tane o orada aynen. İki tane altın deposu kalmış. Birini kraliçeye indirdi. Diğeri zannedersem kalacak. Savaşı bitir dedim ve geçelim ikinci savaşın hazırlıklarına. Hemen. Evet arkadaşlar, güzel bir köy bulmuş bulunmaktayız. Güzel, ganimeti güzel, kendisi güzel, heroları çirkin. Olsun, güzel güzel. Hava patlatıcıların biri aşağı biri yukarı bakıyor. Ne yapacağız? Şu noktadan heroları gönderiyorum abi. Arkasından şu noktaya bir bebek ejder gönderdim. Henüz biraz beklemede kalmam gerekiyor. Aynen. Beklemede kalalım. Şuradan bir bebek ejder gönderdim. Ejderlere bir koridor açmam gerekiyor. Evet, kraliçe kral oradan temizliğini yaparken şuradan kralın özeline bastım. Orayı güzelce temizlesin. Şuradan ejderlerimi yaydım arkadaşlar. Yaydım. Şuradan bebek ejderleri gönderdim. 4 tane balonu gönderip kraliçenin özeline basıp kaya balonunu da gönderiyorum. Hemen girişte bir hızlıca öfke patlatıyorum. Şuraya bir dondurma patlattım. Çok güzel oldu be. Çok temiz. Şuraya bir dondurma daha. Şuraya bir öfke patlatıyorum. Şuraya bir öfke patlatıyorum. Şuraya bir dondurma patlatacağım ama az daha ilerlemesini beklemem gerekiyor. Evet, şurada bir dondurmayı patlattım o noktaya. Kraliçe oradan desteğe geliyor. Şuraya bir öfke patlatıp şuraya bir daha dondurmam gerekiyor. Artık iş izlemeye kaldı arkadaşlar. Ejder oradan öfkenin özeline girseydi iyiydi. Lakin girmedi. Elektromuz, balonumuz, aşağıda elektrolar, pardon, ejderler ve bir bebek ejder eşliğinde ilerlemeye devam ediyor. Elektro katili hava savunması. Lanet gelsin. Evet, aşağıda 4 ejder, 1 bebek ejder. Köyü yine üçleyemedik. Maksat üçlemek değil zaten. Üçlemek istersem karadan saldırırım. Gayet de güzel olur arkadaşlar. Çünkü hava savunması belediye binası ondaysa öfke yapmanız pek mantıklı olmuyor. Hele şu düzende yıldırım yapsanız X yayı, cehennem kulesi ve hava patlatıcıyı alırsınız. Büyücü kulelerine de biraz hasar verirsiniz arkadaşlar. İki taraf için geçerli. Hem şu noktada hem şu noktada.
Evet, ganimetimizi güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi kaç milyon ganimetimiz var? 5 milyon altınımız var. 2 milyon 300 bin iksirimiz var. Hazinede ne var? 3 milyon 800 bin var. Güzel. Şimdi öncelikle bir adet okçu kulesini yükseltmeye gönderiyorum. Arkasından bir adet topu yükseltmeye gönderiyorum. Ne kaldı? 5 milyon iksir kaldı. İksirlere mecburiyetten dolayı duvar basacağız abi. Şuradan duvarlarımızı hemen basalım. 1 milyon iksir. 1 milyon iksir buna verdim. 1 milyon iksir buna verdim. 1 milyon iksir de buna verdim. Şu an beklemedeyim. 120 bin kara iksirimiz var. Ne yapalım? Bir sonraki saldırının hazırlığını yapıp gelelim. Saldırı numara bilmiyorum. Ben biraz ufak tefek ganimet kastım. Şöyle yetecek kadar video arasında zaman yetmeyeceği için, videoyu da pek uzatmak istemediğim için biraz ganimet kastım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi. Sıradaki saldırımız aynı şekilde ejder balon saldırısı, aynı zamanda ne yapacağız? Etkinliği de bu saldırıyla beraber tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şöyle 9 Taksim 10. Hemen bir rakip bulalım arkadaşlar. Bakalım, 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 bakalım. Uzun sürecek, biz rakip bulup gelelim. Evet, 500 bin 500 bin bir ganimetle karşı karşıyayız. Ama ve lakin köy max duruma gelmiş gibi bir hali var. Şöyle baktığımız zaman okçu kuleleri tamam, hava savunmaları max, kraliçesi yükseltmede ve kralı yükseltmede. Buna nasıl bir saldırı yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle 4-5 karodan kraliçe oraya vurabilir mi? Vurur zannedersem. Kral ve kraliçeyi şu noktadan gönderdim. Hava patlatıcılar sağlı sollu çaprazdan bakıyor. 3 ve 9 yönüne bakıyor. Zannedersem bir hava savunmasını alabilirsek bu iş tamam gibi. Şimdi evet, bomba kulesine vurduktan sonra içeri gel kraliçeye. Oradan büyücü kulesinden sonra inşallah havaya gidersin. İnşallah havaya gidersin. Evet, hava savunmasına gitti arkadaşlar. Kralın özelliğini bastım. Kralın özelliğini bastıktan sonra şu noktadan bir bebek ejder gönderiyorum. Şu noktadan da bir bebek ejder gönderiyorum. Şöyle bebek ejderleri bir tık gönderdim. Şöyle ejderlerimi yaydım. 2 tane balon var. Onları yaydım. Yayamadım. 4 tane bebek ejderi de orduyla gönderip Evet. Güzel yere gidildi. Sağlı sollu bir öfke atacağım şimdi. Bir öfke sağa, bir öfke sola gönderdim. Bir dondurmayı şu noktada kullanacağım. Evet, güzel oldu. Güzel oldu bu. <clears throat> Şu noktada bir dondurma daha kullanıyorum. Bir öfke şurada, bir öfke de şurada patlatıyorum yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoklu cehennemler bizim canımızı sıkar gibi oluyor. Yalnız orada onu alırken burada bunu alamayacağız gibi. Oradaki hava savunması iner mi? Öfke atsam mı? Geç kaldım zaten. Bir tane daha vur be. Tamam, güzel. Şurada bir öfke patlattım abi. Köy böylelikle üçlenmiş oluyor. Yani full ejder basmanıza gerek yok. Kaya balonu oldu mu yeter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyün %75 civarında kaya balonu patladı. İçerisindeki elektro zaten gayet de güzel iş yapıyor. Bir sonraki saldırımız ne saldırısı olacak? Ne saldırısı olacak? Ejder yarasa saldırısı olacak arkadaşlar. Belediye binası 10 çerçevesi içerisinde ejder yarasa saldırısı yapacağız. Bu alıştırma bölümünde de var. Yani olmuyor diye bir şey değil. Sadece mantıklı bir yerden ejderleri ve mantıklı bir yerden yarasaları sahaya sürerseniz gayet de güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bu saldırıyı sonuçlandırdık. Güzel de bir ganimet elde ettik arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç bin kara iksirimiz var. Bize 175 bin kara iksir gerekiyor. Evet, bu arada etkinlik tamamlandı. Ödülümüzü almış bulunmaktayız. Durun durun durun, ben kraliçe yürüyüşü yapmışım. Bir dakika, karışıklık. Zannedersem karışıklık oldu orada. Yok yok, doğru doğru. Tamam doğru. Ben karıştırdım. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırıya hazırlığımızı yapıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik belediye binası 11 bir köye. Ganimeti muazzam. 10.000 kara iksiri var. Ben bu kara iksirin hepsini almam gerekiyor. Yani ejder yarasa fazla elimizde bir etken yok. Büyük koruyucu olmadığı için bir sıkıntı çekebilir miyiz? Çekeriz. Şimdi izleyin, göreceksiniz. Şimdi şu noktadan kraliçemi sahaya sürüp arkasından 1, 2, 3, 4, 5 tane şifacımı gönderdim. Bir tane şurada mayın eşya gönderdim. Şu noktada bir dondurma kullanmam gerekiyor. Yoksa rakip kraliçe bizim kraliçeyi yerde bitirir. Kraliçe tam gördüğü anda dondurmayı patlattım. Lakin kraliçenin canı bayağı bir düştü diyecektim. Tamam. Kralı da şu noktadan gönderdim abi, destek amaçlı. Savunmalar kralı hedef alsın diyeceğim. Kral yanlış yere gitti. Kraliçe öbür tarafa gitti. Ben bu işten bir şey anlamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Kraliçenin önünü kestik ama hata bizde. Şuradan kralın özeline bastım abi.
Evet, şimdi gelelim saldırının B planına. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ejderi gönderip buradan bunu gönderiyorum. Buradan bunu gönderip şurada bir öfke patlatıyorum. Tamam mı? Koruyucu olmadığı için başımız bayağı belada. Şuradan bana kara iksir sondasını, kara iksir deposunu versen yetiyor kardeşim. Şimdi şu noktadan da yarasaları gönderiyorum. Hemen bir büyücü kulesi ona odaklanmışken saldırıya başladım. Şurada bir dondurma atıyorum. Dondurdum, güzel. Güzel dondurduk. Yarasalar büyücü kulesine gidin. Evet, muazzam oldu. Yarasalar az olduğu için fazla bir iş yapacağını düşünmüyorum ben arkadaşlar. Zaten dağıldılar gördüğünüz gibi. Evet, oradan okçu kulesine, oradan oraya, buradan buraya gidelim derken yetersiz kaldık. Yani saldırı yetersiz kalmadı. Birimler yetersiz kaldı. Yarasa büyüsü 3 olduğu için pek de bir etki etmedi açıkçası. Şuraya bir dondurma atacağım. Allah'tan kraliçemizin özelliği hala duruyor da o bizim işimizi bir tık kolaylaştıracak. Şurada bir dondurma kullanıp tekli cehennemde kullansam daha mantıklı olacak. Az daha bir yüzde alabiliriz. Ganimetin yarısını aldık arkadaşlar. Belediye binası 10. Aynen 10'dayız. 11'e de alıyoruz. Kötü bir giriş oldu demeyeceğim. Köy güçlü. Yani şu köye bakarsak, bir de benim köye bakarsak benim köy bunun yarısı kadar. Yani %60'ı 70'i kadar üstün bir köy. Güzel. Ganimeti güzel. 7400 kara iksir aldık arkadaşlar. Hiç hafife almayın. <clears throat> Şimdiki saldırımız ne olacak? Golem cadı saldırısı yapacağız arkadaşlar. Golem cadı saldırısında bildiğiniz gibi 3 golem, kalanı cadı, yeter, ettiği kadar da büyücü. Alıyorsunuz kaleye tomruk alıyorsunuz. 3 adet golemi ayrı ayrı noktalardan sağlı sollu 2 golem, yani bir golem sağa bir golem sola. Arkasından 2 cadı temizlik için geri kalan golem ortaya tomruk fırlatıcı, kral kraliçe ve kalan tüm cadıları ortadan yolluyorsunuz abi. Eğer cehennem kuleleri teklideyse sıkıntı fazla arz etmiyor. Yalnız çokludaysa cadıların canına okur. Şöyle söyleyeyim, benim düzenimin birebir aynısıysa, yani cehennem kuleleri belediyeye paralel bakıyorsa, aynı hizadaysa, yani arkalı önlü, tomruk fırlatıcıyı ikisine vuracak şekilde ayarlayıp atarsanız o köyden 3 yıldız almamanız mümkün değil. Şöyle söyleyeyim, anlarsınız. Yani arkalı önlü iki tane cehennem kulesi zaten olmaz. Belediye binasının bir sağında bir solunda ya da arkasında önündeyse tomruk fırlatıcıyı da saat 9 köşesinden yollarsanız ikisine birden hem belediyeye hem iki cehennem kulesine vurup bu köyün ana savunma hattını yarabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> <laughs> Konuşamadım. Yorabilirsiniz. Yarabilirsiniz arkadaşlar. Açıkça söylememin sebebi de bu. Yani belediye binası 11'lerin yapması gereken saldırı stratejisi golem cadıda budur. Ejder'de iki saldırı biçimi var. Yani kaleye yine aynı şekilde kaya balonu alıp ya da zepline hiç gerek yok. Eğer düzen ortaya trollüyse, yani belediye binasının çevresinde komple ağır savunma varsa X yayıdır, Tesla'dır, Cehennem Kulesi'dir. Bunlar herhangi bir duvar olmadan belediye binası çevresindeyse siz bu köye Zeppelin içerisinde Yeti Valkyrie alıp ortayı duman etme şansınız var. Yani belediye binası 11'de kuşatma makinesi alabilmek gayet de güzel bir sonuç. Belediye binası 11'ler için, ama 12'ler için, 13'ler için fazla bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Sadece Zeppelin, kaya balonu, tomruk fırlatıcı. Zaten tokmak ve uçan kışla yerine göre. Tokmağı zaten herhangi bir kimse kullanmıyor tomruk fırlatıcı varken. Çok nadir denk geliyoruz. Uçan kışla da genelde binici madenci saldırıları, yani namı değer hibrit saldırılarında kullanılıyor arkadaşlar. Hibrit saldırılarını birkaç deneme yaptık sizlerle, sizler izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu şekilde yani binici madenci karışık, kraliçe yürüyüşlü, bir taraftan kraliçe yürüyüşüyle sağ sol herhangi bir yer fark etmiyor. Sizin köyün durumuna göre, saldıracağınız köyün durumuna göre kraliçe yürüyüşüyle başlıyorsunuz. Tam ters tarafından uçan kışla ve kralı sağa sürüyorsunuz arkadaşlar. Hibrite yol açıyorsunuz. Yani düz bir şerit olmasa da yani bir düzlük sağa sola dağılmaması için direkt ana ordunun belediye ya da belediye dışarıdaysa kraliçeyle alıp köyün belli bir kısmını hibrite bırakıyorsunuz. Hibrit saldırısının anlatımını da bu şekilde yapmış olduk. Yararlı olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdi gelelim saldırımızın kısmına diyeceğim. Ben hemen hazırlıkları yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bir belediye binası 11 değil 10. 10, 10 evet. Evet, 10 bulduk arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi Cehennem Kulesi yukarıda X'e var. Belediye binasına çapraz bir biçimde bakıyor. <clears throat> Şimdi yukarıdan saldırı yapacağız. Yukarıdan saldırı yaptığımız takdirde içeriden her noktaya erişebiliriz. Şimdi şu noktadan bir tane golem, arkasından iki tane cadı. Şu noktadan bir tane golem, arkasından iki tane cadı. Oo, lanet olsun. Yanlış attım ya. Kral kraliçeyi buradan göndereceğim. Kalan cadıları buradan gönderiyorum. Denemek amaçlı klan kalesinin içerisinde bir şey almadım arkadaşlar. Şimdi tomruk fırlatıcının yaptığı işe bakın.
Şurada bir dondurma atmama gerek var mı? Şu an yok. Şu an değil. Şu an yok arkadaşlar. Şu an yok. Şu an yok. Evet. Şurada bir şu noktada bir dondurma patlatıyorum. Şurada bir öfke patlatıyorum. Şurada bir öfke patlatıyorum. Şuraya bir dondurma daha atacağım. Evet, gördüğünüz gibi tomruk fırlatıcı, sadece tomruk fırlatıcı bir tane yani belediye binasını aldı. İlaveten bir tane adını unuttum. X yayının gıdım canını bıraktı, yani öyle söyleyeyim. Şuradan bir bebek ejder göndereceğim abi. Yalnız birimler nerede ya? Hah. Şuraya bir dondurma, şuraya bir dondurma. Güzel, güzel, güzel. Gel, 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 gel. Üçleyemedik ha. Vallahi üçleyemedik lan. Golemlere bak. 3 tane golem kabak gibi arkada bekliyor ya. Kabak gibi ya. Duvar kırıcı almadık ki. Duvar kırıcıyı unuttuk. Duvar kırıcıyı unuttuk arkadaşlar. <laughs> Acemi misin majeste kardeş? Evet, duvar kırıcı almadım ben. Niye duvar kırıcı almadım? Neyse. Bu saldırıyı böyle es geçiyoruz. Tamam, bunu görmedim sayın. Görmediniz. Yani çok güzel iş yapardı da golemler arkada kaldı. Şimdi şöyle basıyorum. 1, 2, 3. 11 tane de bu cadıdan basacağım. 18 tane kaldı. 1, 2, 2 oraya, 2 oraya, ben 6'şer tane bastım. Bir tane buradan, bir tane daha bastım. Garanti. Şimdi şöyle bir durum var. 1, 2, 3, 5 tane de dondurma basıyorum. Aynı şekilde bir ordu daha basacağım abi. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane buradan bastım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen birimler hazır olsun. Biz geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bir köy daha bulduk. <clears throat> Bu gayet güzel bir köy. Dediğim gibi bakın, anlatmak istediğim şey bu. Tomruk fırlatıcıyı tam şu topun hizasından gönderdiğiniz zaman, yani şu çaprazlamadan saat 3 köşesinden gayet de güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Ben buna inanıyorum. Şuradan bir golem, iki cadıyı gönderdim abi. Şuradan hemen bir iki cadının arkasından. Evet, iki golem şuradan, pardon, bir golem buradan gönderdim. Şuradan bir büyücü gönderip arkasından iki tane cadıyı gönderiyorum. Şuraya duvara patlatmadı. Bir tane daha atabilir miyim? Yok, gerek yok. Şuradan bir golem, kral, kraliçe, oradan tomruk fırlatıcı tam şu noktadan gönderdim. Arkasından 7 tane cadıyı salıyorum. Şuradan bir iki tane daha gönderdim.
Golem orada patladı mı? Golem orada zannedersem cadı demişim. Kraliçenin hedefinde kaldı bayağı bir. Şurayı donduracağım. Bakın bir yetişirse ikinciye de vuracak. Ama yetişirse. Şu an vurmaya başladı mı? Vurmaya başlamadı hala zannediyorum. Şurada bir dondurma kullanacağım. Şurada bir öfke kullanıyorum. Yine mi berbat ettik saldırıyı? Ne yaptık ya? Golem orada aşağıda oyalanıyor abi. Şurada bir dondurma kullanıyorum. Kralın ölmemesi için. Biraz erken kullandık mı? Geç kullandık. Evet. Kraliçe özelliğiyle beraber krala destek oluyor. Kraliçe aşağı doğru yamuldu ama kral yukarıda tek başına da yeter diye düşünüyorum ben. Şurada bir öfkeyi saklayacağım. Şuraya bir dondurma atacağım. Oradaki bir tane cadı benim hayattaki şansım olabilir. <clears throat> Şurayı bir kez daha donduruyorum abi. Şurada krala uf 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 yine olmadı. Demek ki klan kalesi boş olmuyor. Denemeler sonuç vermedi hemşerim. Hemşerim. Denemeler sonuç vermedi. 2'de kaldık. Klan kalesi boşken olmuyormuş. Ama anlatmak istediğimi siz anladınız. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bu çok saçma bir video oldu. Saldırı, yani ben ne yaptığımı anlamış değilim ama eminim siz anlamışsınızdır. Ben de anlamadım çünkü. Amacımız burada neydi? İnşaatçıları doldurmak. Belediye binası 11'i, yani 11'e geçiş serisinden bir önceki video olabilir bu. Şimdi öncelikle Okçu Kraliçeyi bir 85.000 karşılığında gönderdim abi. Sonra Okçu Kulesi'nin bir adedini 3 milyon 200 bin karşılığında 2 gün 12 saate gönderdim. Sonradan kalan bana ne var? Top var. Okçu Kulesi'nin bir adedini daha 2,5 milyona 1 gün 12 saat ile göndermiş bulunmaktayım. Araştırmada 5 gün 19 saatlik bir büyücü yükseltmesi var. Şuradan baktığımız zaman ondan yok. Büyülü ögelere bakacağız. Büyülü ögelerde 2 inşaatçı iksirim var. Bir adet savaş çekici, bir adet inşaat çekici, iksir ürünü, kara iksir ürünü var. Her şeyin kitabı, büyük kitabı, savaş kitabı, inşaat kitabı da dahil olmak üzere 4 adet kitabımız var arkadaşlar. Şöyle bir adedini kullanıyorum. Dükkana geldiğim zaman madalyalardan da tam 440 tane madalyamız var arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? 120, 120, 120. Ne yapar? 3 tane çekiç alma hakkımız var demek arkadaşlar. Yani ne yapabiliriz? Belediye binası 11'e geçtiğimiz zaman direkt olarak Kartal topunu direkt bitirebiliriz. Cehennem kulesini bitirebiliriz ama altın sıkıntımız olmaması gerekiyor. Yani bu sezon sonu yapabilirim bunu. Sezon sonu gelebilir bu yükseltme. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diyelim ve belediye binası 11 bize hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.